Herkese merhabalar, Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elektrik elektronik teknolojisi alanı 9. sınıf öğrencilerinin temel elektrik elektronik atölyesi dersinde gördüğü konulardan birisi olan kondansatörler ve kondansatör çeşitleri konusunu işleyeceğiz. Şimdi vakit kaybetmeden kondansatörün tanımıyla bu güzel konumuza hızlı bir giriş yapalım. Kondansatör dediğimizde aklımıza şöyle bir şey gelecek. İki tane iletken levhamız var. Bu iki iletken levha arasına yalıtkan bir madde yerleştiriyoruz ve bir malzeme elde ediyoruz. Ve bu malzemenin elektrik enerjisini depo edebilme özelliği ortaya çıkıyor. İşte biz bu elemana kondansatör diyoruz. Tam kitap tanımı yapmak istersek de iki iletken levha arasında bir yalıtkan malzeme konularak yapılan ve elektrik enerjisini depo edebilen elektronik devre elemanına kondansatör denir diyoruz. Bu kondansatörün bakın şöyle gördüğünüz gibi şekli, iç yapısı, iki tane bağlantı iletkeni var. İletken plakalarımız ve ortada yalıtkan maddemiz var. Bu bizim kondansatörümüzün iç yapısı. Dışarıdan baktığımızda şekli bu şekildedir. Şekilleri farklı farklı çeşitler, farklı farklı şekillerdedir. Kutupsuz bir kondansatörün sembolü bu şekildeyken artısı eksisi yok. İki tane eşit çizgiden oluşuyor. Kutuplu yani artı ve eksisi bulunan kondansatörlerin sembolleri de burada gördüğünüz şekildedir. Kondansatörün elektrik enerjisini depo edebilme özelliğinden bahsetmiştik. Biz bu özelliğe kapasite diyoruz ve bu kapasiteyi biz C harfiyle ifade ediyoruz. C yazdığımızda bu kondansatörün kapasitesini ifade eden bir harftir. Bu kapasitenin birimi faraddır ve kapasite birimi olan faradın katları hep az katlardır. Biz üst katlarını kullanmayız faradın çünkü farad yeterince büyük bir birimdir. O yüzden az katlarını kullanırız. Farad dedik. Az katları milifarad, mikrofarad, nanofarad ve pikofarad'tır. Farad 1 dersek milifarad onun 10 üzeri 3, 10 üzeri 6, 10 üzeri 9, 10 üzeri 12 diye gider. Bir merdiven çizecek olursak biz en üstte faradı yerleştiririz. Altına milifaradı, altına mikrofarad, altına nanofarad, altına da pikofarad'ı yerleştiririz. Bizim normalde az katlarımız daha küçük birimlerdir ve biz büyük birimi küçük birime çevirirken, yani merdivenden alt basamaklara inerken istediğimiz sayıyı biner biner çarparak ineriz her adımda. Şu şekilde olacak. Eğer benim bir faradım varsa bu faradı milifarada çevirmek istiyorsam 1000 ile çarparım. Yani 1 çarpı 10 üzeri 3 elde ederim. Milifaradı da mikrofarada çevirmek için yine 1000 ile çarparım ve 1 çarpı 10 üzeri 6'yı elde ederim. Nanofarada çevirmek için yine 1000 ile çarparım. 10 üzeri eksi 9'u elde ederim. Pikofarada çevirmek için yine 1000 ile çarparım ve 10 üzeri 12'yi elde ederim. Çeşitli örneklerle bunu daha akılda kalıcı hale getirelim. Birinci örneğimiz İkinci örneğimiz, üçüncü örneğimiz, dördüncü örneğimiz ve beşinci örneğimiz. Şimdi birinci örneğimize bakalım. 0.1 mikrofarad kaç nanofarattır? Hemen mikrofarad basamağının altına 0.1 yazdım. Bunu ben nanofarad'a indireceğim. Bir basamak alta ineceğim. Her basamak alta inişimde 1000 ile çarpar. Her basamak yukarı çıkışımda 1000'e bölerim. Bu şekilde bakın bir basamak aşağı indim. Yani 1000 ile çarpacağım. 0.1 çarpı 1000 100'dür. Cevabım 100 nanofarad olacak. Hemen alt soruya bakalım. 30 nanofarad kaç mikrofarattır? Nanofarad basamağına 30 yazdım. Mikrofarad üst basamakta. Ben bir üst basamağa çıkacağım. Bir üst basamağa çıkarken 1000'e bölmem gerekiyor. Yani 30 bölü 1000, 30 bölü 10 üzeri 3 dediğim zaman 0,03 elde ederim. Cevabım 30 nanofarad eşittir 0,03 mikrofarattır. 47 mikrofarad kaç milifarattır? Mikrofarad basamağına 47 yazdım. Milifarad için bir basamak yukarı çıkmam gerekiyor gördüğünüz gibi. Bir basamak yukarı çıktığımda da 47'yi 1000'e böleceğim. 0,047 milifarad elde ettim. Bir diğer sorumuz 100 milifarad. Milifarad basamağına 100 yazdım ve mikrofarad istiyor benden. Bir basamak aşağı ineceğim. Bir basamak aşağı indiğimde 1000'e bölmem gerekiyor. 100 bölü 1000, 100, 1000 ile çarpmam gerekiyor. Affedersiniz. 100 çarpı 1000, 100.000 mikrofarad elde ederim sonucumu. Son sorumda pikofaratı mikrofarata çevirdiğim sorum. Pikofarad kısmına 100 yazdım. 100 pikofarad kaç mikrofarattır? Mikrofarata gitmek için iki basamak yukarı çıkacağım. Her basamak yukarı çıkışımda 1000'e bölüyordum. 100 bölü 1000 dedim birinci basamak çıkışımda. 0,1 nanofaratı elde ettim. Bir basamak daha çıkacağım. Yani yine 1000'e böleceğim. 0,1 bölü 1000 de 0,0001'dir. Yani bir 3 sıfır daha ekledim virgülle 1 arasına. Sonucum da bu şekilde elde edildi. Aslında dediğim gibi bu çevirimler sınavlarınızda karşınıza gelebilir. Direnç olabilir, kondansatör olabilir, bobin olabilir. Yani ben ohm da çevirebilirim, farad da çevirebilirim. Bobinin değeri Henry'yi de çevirebilirim. Hangisi olursa olsun merdiveni çizip oklarla basamakları aşağı yukarı çevirdiğimde hiçbir şekilde yanılma payımız olmayacaktır ve doğru sonuca ulaşacağızdır. Bu şekilde rahatlıkla çözebilirsiniz. Burayı geçiyoruz şimdi. Kondansatör çeşitleri. Kondansatör çeşitlerini ben ikiye ayırıyorum. Birincisi sabit kondansatörler, ikincisi ayarlı kondansatörler. Sabit kondansatör çeşitleri nelerdir dediğimizde kağıtlı kondansatörler, Plastik kondansatörler, seramik kondansatörler, mika kondansatörler, elektrolitik kondansatörler ve SMD yani Surface Mount Device, yüzey montajlı kondansatörler diyoruz. Ayarlı kondansatörler de variable kondansatörler ve trimer kondansatörlerdir. Şimdi tek tek bu kondansatör çeşitlerini ele alalım. Sabit kondansatörler dediğimizde adı üzerinde sabit, yani değeri değişmeyen kondansatörlere sabit kondansatörler diyoruz. Bunlar tek tek ele aldığımızda A dedik, kağıtlı kondansatörler. Parafinli kağıdımız var ve bu kağıdın her iki yüzüne alüminyum levha yerleştiriyoruz. Bu şekilde bir kondansatör elde ediyoruz. Biz bu kondansatöre kağıtlı kondansatör diyoruz. Şekilde gördüğünüz kondansatörlerin her biri kağıtlı kondansatörlerdir. Diğer kondansatör çeşitimiz plastik kondansatörlerde. Plastik malzeme polyester malzemeden meydana gelen dielektrik madde kullanılarak üretilen kondansatörlerdir. Kutupsuzdur bu kondansatörler, yani artı ve eksi uçları bulunmamaktadır. Şekilde gördüğünüz kondansatörler elektronik devrelerde sıkça kullandığımız kondansatörler plastik kondansatörlere birer örnektir. Bir diğer kondansatör çeşidimiz seramik kondansatörler. Bu kondansatörler de titanyum, baryum gibi maddeler kullanılarak üretilen kondansatörlerdir. Piyasada mercimek kondansatör olarak da bilinirler. Yine elektronik devrelerde sıkça kullandığımız kondansatör çeşitlerinden birisidir ve bu kondansatörler de aynı plastik kondansatörler gibi kutupsuzdur. Yani artı ve eksi uçları yoktur. Devreye direkt olarak bağlıyoruz. Görselde gördüğümüz kondansatörler bizim piyasada mercimek kondansatör diye satılan seramik kondansatörlerimizdir. Bir diğer kondansatör çeşidimiz mika kondansatörler. Mika kondansatör olduğu için adı üzerinde mika maddesi kullanılarak elde edilen kondansatörlerdir. Bu kondansatörlerin de kutupları yoktur. Yani artı ve eksi uçları yoktur. Devreye direkt olarak bağlanırlar. Görselde de görüyoruz bu kondansatörleri. Geldik en fazla kullandığımız elektronik devrelerde sıkça karşımıza çıkan ve piyasada en çok kullanılan elektrolitik kondansatörlere. Bu kondansatörler asit barik madde eriği kullanılarak elde edilirler. En fazla kullandığımız kondansatör çeşitleridir. Geniş kapasitelilerdir. Bu yüzden kullanırız ve bunların kutupları vardır. Yani artı ve eksi uçları bulunur. Şekli gördüğünüzde zaten hemen tanıyacaksınız. Mesela bu görselde baktığımızda artı ve eksi kutupları şu şekilde diyoruz. Bakın gri bir şeridim var ve bu şeritte eksi yazıyor. Yani bu şeride denk gelen şu ayağımız eksi uçtur. Siyah kısma gelen ayağımız da artı ucumuzdur. Bu şekilde devreye bağlayacağız. Üzerinde çalışma gerilim değeri ve kapasite değeri yazar. Hepsinde gerçi yazar. Mesela işte burada mercimek kondansatörlerin de üstünde 104, işte 27 gibi, 22 gibi rakamlar vardır. Bu rakamların birer anlamı vardır. Burada da işte 103 J1, 600 volt gibi çalışma gerilimleri ve kapasite değerleri yazar. Bunların da hepsinin okuma şekli mevcuttur.
Son olarak SMD kondansatörler, yani yüzey montajlı, ayakları olmayan, ayakları böyle uzun olmayan kondansatörler boyut olarak küçüktür. Yüzey montajlılardır. Yani plaket üzerinde delik delmeye gerek yok. Plaketin üzerine direkt olarak monte edilirler. Üzerindeki rakamlar da aynı diğer kondansatörlerde olduğu gibi kapasite değerlerini ifade eder. Gördüğünüz gibi bu kondansatörlerde bizim SMD kondansatör dediğimiz yüzey montajlı kondansatörlerdir. Bir diğer kondansatör çeşidim ayarlı kondansatördü. Bu da adı üzerinde değerleri ayarlanabilen, değiştirilebilen kondansatörlere ayarlı kondansatör diyoruz. Birinci ayarlı kondansatörümüz variable kondansatörlerdi. Bir mil vardır ve bu mil yardımıyla içinde bulunan plakalar hareket ettirilerek kapasite değerini değiştirebildiğimiz kondansatörlere biz variable kondansatör diyoruz. Görselde gördüğümüz kondansatör bir variable kondansatörün iç yapısıdır. Sembol olarak biz kondansatör çiziyoruz. Kutupsuz bir kondansatör ve üzerinden bir ok çıkarıyoruz. Bu ok bu kondansatörün ayarlanabilir olduğunu, değerin değiştirilebilir olduğunu gösteriyor. Diğer ayarlı kondansatörümüz trimer kondansatördü. Trim dediğimiz işte daha önce dirençlerde de gördük. Bir tornavida yardımıyla değerini değiştirebildiğimiz, çok fazla değerin değişmemesi gereken ama yine de ayarlama özelliğine sahip olan küçük kondansatörlerdir. Şekilde gördüğünüz kondansatörlerin hepsi birer trimer kondansatördür. Gördüğünüz gibi ayar yerleri küçüktür. Bir tornavida yardımıyla değiştirebiliriz. Diğeri gibi elle değiştiremeyiz. Sembol olarak da yine kutupsuz bir kondansatör çiziyoruz. Bu kondansatöre bir çizgi çekiyoruz. Ayarlanabilir olduğunu göstermek için ok yerine kesik bir çizgiyle kapatıyoruz. Variable kondansatörle arasındaki fark budur. Trimer kondansatörün sembol olarak da hemen tanıtır kendini. Şimdi geldik kondansatör değerlerin okunmasına son olarak. Kondansatörlerin üzerlerinde sayılar ve harfler vardır ve bu sayı ve harfler okunarak kondansatörün kapasite değerini belirler. Bunu daha önce söylemiştik. Biz bu değerleri okurken birkaç farklı şekilde karşımıza çıkabilir bu değerler. Yani kondansatörlerin üzerindeki değerler farklı şekillerde yazılabilir. Bunları tek tek ele alalım. A dedik, rakamların içinde nokta olabilir. Böyle bir şeyle karşı karşıya geldiğimizde biz nokta olan rakamları direkt okuyoruz ve mikrofarad olarak yazıyoruz. Örnek verelim. Kondansatörümüz üzerinde 0.1 yazıyor. Direkt diyoruz ki 0.1 mikrofarad. Bu kadar basit. Nokta varsa mikrofarad diyoruz. Örnek veriyoruz yine nokta 0.3. Şimdi nokta 0.3 dedi. Noktanın önünde hiçbir şey yok. Arkasında da 0.3 var. İşte noktanın önünde hiçbir şey yoksa 0 koyuyoruz oraya da. 0,03 mikrofarad olarak okunur. Gördüğünüz gibi çok basit. Bu örnekleri çoğaltmanın bir manası yok. Eğer rakamların içinde nokta varsa direkt olarak okuyoruz ve mikrofarad olarak yazıyoruz.
B diyoruz. Şu şekilde de karşımıza çıkabilir. Rakamların içerisinde N harfi olabilir. N nanofarad'ın kısaltılmışıdır. N harfi nanofarad simgeler ve başta, ortada, sonda olma durumuna göre okuma değişir. Şöyle olacak. Eğer başta olursa N olan yer virgüldür bizim için. Başta olursa 0 virgül arkasından gelen sayıyı yazacağız ve nanofarad olarak okuyacağız. Ortada olursa N'nin olduğu yer tam olarak virgülümüz olacak ve nanofarad olarak okuyacağız. Sonda olursa da zaten sonda koyulan virgülün bir rakamsal değeri olmadığı için hiçbir şekilde virgül koymadan direkt olarak nanofarad okuyacağız. Şimdi örneklerle bunu pekiştirelim. Sözle söylediğimde belki anlaşılır olmadı. Örneklerle daha iyi anlayacağız. Bakın 10N demişiz sonda. Sonda olduğu zaman direkt olarak yazıyoruz. 10N 10 nanofarad. Bu kadar basit. Başta bu sefer de N. Bakın en başta N var. Yanında da 2 var. N2 dediğinde 0,2 nanofarad olarak okuyoruz. Ne demiştik baştayken? Virgül anlamına gelir. Virgül 2 dediğimizde başında bir şey yoksa 0 koyacağız. 0,2 anlamına gelir ve nanofarad olarak yazılır. Bir de ortada kullanımını görelim. 1N5 dediğinde de N yerine virgül koyuyoruz ve nanofarad olarak okuyoruz. Yani 1,5, 1,5 nanofarad olarak okunur. 3 tane farklı versiyonu da gördük. Örneklerini yaptık. Şimdi bir diğer ihtimalimiz rakamların içerisinde N değil de bu sefer P harfi olabilir. P de pikofarad'ı simgelediği için aynı şekilde başta, ortada, sonda olma durumuna göre okumayı değiştiririz. Nanofarad'da nasılsa pikofarad'da da aynıdır. 3 farklı örnekle bunu da pekiştirelim. Başta olma durumunda 0,15 pikofarad diyoruz. Ortada olma durumunda bakın virgül koyacağız P yerine 1,2 pikofarad diyoruz. Ve sonda olma durumunda direkt olarak yazıyoruz. 47 pikofarad. Bu kadar basittir okuması. Bizim için en karmaşık olan okuma, kafamızı en çok karıştıracak olan okuma şimdiki versiyonu. Kondansatörün üzerinde 3 tane farklı rakam olabilir. 3 farklı rakam olduğunda ilk iki rakamı direkt olarak sayı yazıyoruz. İki rakamdan sayı oluşturuyoruz. Son rakamı da kaçsa eğer o kadar sıfır koyuyoruz yanına ve pikofarad olarak okuyoruz. Eğer 1000'li olursa da pikofarad'ı nanofarad'a çevirirsek daha güzel hale getirmiş oluruz. Örnek verelim. Mesela 103 yazabilir. Bakın diğerlerinden farklı. Nokta yok, N yok, P yok. Sadece 103 yazıyor. Böyle bir durumda 3 tane rakamımız var. İlk iki rakamdan bir sayı oluşturuyoruz. Yani 1 ve 0 yan yana getirip 10 sayısını oluşturuyoruz. Yandaki sayı kadar da 0 koyuyoruz. Yani 3 tane 0 koyuyoruz. 10.000 pikofarad. Bunu da pikofarad olarak okuyoruz. Burada 10.000 pikofarad yazmanız doğru cevaba ulaşmak için yeterlidir. Tam puan alırsınız sınavda. Ama daha güzel bir hale getirmek için, sadeleştirmek için 1000 yerine nanofarad yazıyoruz.
Bugünkü dersimizin de ilk sayfasında göstermiştik dönüşümlerini. Merdivende bir yukarı çıktığımızda pikofarad'dan nanofarad'a 1000'e bölüyorduk ve 10 nanofarad elde ettik. Bir diğer örneğimiz, bakın 202 yazıyor. 2 ile 0 yan yana getirdim, 20'yi elde ettim. 2 tane de 0 koyuyorum yanına ve pikofarad olarak yazıyorum. 2000 pikofarad, 1000 dediğim yerden silip nanofarad'a çeviriyorum. 2 nanofarad da benim sonucumdur. Bir örnek daha yapalım. 224. 2 ile 2'yi yan yana getirip 22 sayısını oluşturdum. 4 tane de 0 koydum yanına ve pikofarad olarak yazdım. 220.000 pikofarad elde ettim. 1000 dediğim yerden silip nanofarad'a çeviriyorum. 220 nanofarad. Bu şekilde kondansatörün üzerindeki rakamlardan değer tespiti rahatlıkla yapılabilir. Bugün size anlatacağım konumuz bu kadardı. Hızlı ve pratik bir konuydu. Umarım faydalı olur. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip videoların yayılmasını, arkadaşlarınıza yardımcı olmayı unutmayın. Bu şekilde kanalımıza da destek olmuş olursunuz. Bizleri izlediğiniz, dinlediğiniz için de bize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.